Müjdat Gezen, Kaplanın Sırtında. Zülfü Livaneli'nin kitapları bende genellikle ikişer adettir. İlkini ben satın alırım bir an önce okuyayım diye. İkincisini de Zülfü imzalayıp gönderir arada bir. Birini okul kitaplığına, diğerini kendi kitaplığıma koyarım okuduktan sonra. Kaplanın Sırtında çok ilgi çekici belgesel özellikler taşıyan ve yine çarçabuk okunan bir yapıt olmuş. Belgeye dayalı bölümlerinden iki sayfasında Dolmabahçe Sarayı'ndan söz ediliyor. 205 odası, 44 salonu varmış. Tavan süslemelerinde 14 ton altın kullanılmış. Kraliçe Victoria tarafından armağan edilen avizede 750 ampul bulunuyormuş. Avizenin ağırlığı 4 ton ve dünyanın en büyüğü. Bir Fransız dergisi şöyle yazmış. Sadece Dolmabahçe Sarayı bile borç içinde yüzen Osmanlı maliyesini çökertmeye yeterdi. İnsan ister istemez ülkenin bugünkü durumunu düşünüyor. Siz ne yediniz? Eşim Leyla, Uğur Dündar, yengem, ben, Celal Ülgen'in evinde yemek yedik. Bunu her yaz yaparız. Bir iki zibidi bunu eleştirmiş diye duydum. Kuşkusuz çok ilgimi çekmedi. Ama küçücük bir soru sorabilirim adını sanını bilmediğim ama FETÖ yanlısı oldukları malum bu kişilere. Biz orada sadece yemek yedik. Sizin ne yediğinizi bilemem. Florya. Hayatımın en güzel yazları Florya'da geçmiştir. 1988 yazıydı. Savaş Dinçel ve eşi Sumru ve ailesi yıllardır Florya Dinlenme Evleri denen belediyeye ait tesislerde geçiriyorlardı yazlarını. Para yatırıyorsunuz, sıra size gelince bir oda bir küçük salondan oluşan o minik evlerde yazınızı geçiriyorsunuz. Savaş ısrar etti. Siz de gelin çok eğleniyoruz diye. Gittik. Leyla ile yeni evlenmiştik o yaz. Can Can diye bir maymunumuz ve Cookie diye bir de papağanımız vardı. Cookie sürekli kaçar, ağaçtan ağaca konar fakat yine eve gelirdi. Can Can o tesisin gülü olmuştu adeta. Bir sandal almıştım. Savaşla kürek çekerdik. Denizi çok güzeldi Florya'nın. O zamanlar Marmara temizdi. Akşamları genellikle Savaş ve Sumruların bahçesinde buluşur, açmaz oynardık. Daha önce sözünü ettim bir başka kitabımda. Çok güzel bir oyundur. 3-4 yaz böyle geçti. Sonra AKP geldi. İstanbul Belediyesi'ni ele geçirdi. O evleri yıktı. Epeyce bir şeyler döndü o devirde yine. Biz de pılıyı pırtıyı toplayıp Kilyos'taki evimize geçtik. 1960 yılında Erdek kampımızdan sonra en güzel yazlardı o yazlar. Artık yok. Lucretius diyor ki, acı kaygılar insanın içini parçalar. Ayrıca korkularda, kendini beğenmişlik, öfke. Savaş ve Barış. Zaman zaman sözünü ettiğim can dostum İlker Başbuğ'un son kitabı bu. Kendini okutan bir yapıt. İçinde Mustafa Kemal'in söylemlerinden alıntılar da var. Bazıları çok ilgimi çekiyor. Hatta daha önce sık rastlamadığımı söylemek isterim. Alman komutan Mareşal Falkenhayn, Mustafa Kemal'e genç bir Alman subayıyla altın gönderiyor. Aktardığım bölüm Mustafa Kemal'in kendi el yazısıyla beyanıdır.
Erkanı Harp subaylarından Tevfik Bey yanında genç bir Alman subayıyla Akaretlerdeki 76 numaralı ikametgahıma geldi. Ufak ve zarif sandıklar içinde Falkenhayn tarafından bazı şeyler getirdiğini söyledi. Bunlar nedir dedim. Alman subayı dedi ki, İstanbul'dan ayrılıyorsunuz. Size Mareşal Falkenhayn tarafından bir miktar altın gönderilmiştir. Kimseye hiçbir ihtiyacımdan bahsetmemiştim. Fakat zannettim ki Mareşal bu parayı ordunun ihtiyacına sarf edilmek üzere göndermiştir. Onun için bu sandıklar bana yanlış geldi. Ordunun levazım reisine göndermek lazımdı. Benim için fazla külfettir dedim. Sözlerim Alman subayına nakledildi. Subay derhal, efendim o da başka dedi. Paranın miktarını bu subaydan iyi tahkik et. Huzurunda aldığına dair bir senet yaz ver, imza edeyim dedim. Siz de hemen levazım subayına haber gönderiniz. İki sandığı da ordu için gelip alsın. Verdiğim senet Falkenhayn'ın gizli dosyasına girdi. Yorum sizin. Müjdat Gezen.